Bir Gökis Happy Life video günlüğüne tekrar hoş geldiniz sevgili izleyenlerim, canlarım, ciğerlerim. Bugün günlerden pazar. Hemen tarihimize bakıyoruz, yedi Ağustos. Bugün sabah, e, daha doğrusu hatta bir saat bile olmadı. E, Saruhan oğlum Antalya'ya sağ salim inmiş bulunmakta. O şimdi on günlük bir otel tatili yapacak. üç tane daha erkek arkadaşından. E, ondan sonra bakalım dediğim gibi buraya mı gelecek, babasına mı gidecek ya da tekrar direkt Almanya'ya mı uçacak? Şimdi ben sizinle e, bir şeyler paylaşmak istiyorum. Aslında bu çok önemli değil. Şöyle Thermomix'imizde mis gibi daha yeni pişti. E, buharda mısır yaptım arkadaşlar bugün. Saatimizde on yirmi yedi. Saat e, sekize doğru uyandım. Kahvemi yaptım şimdi. E, zaten bu üçüncü kahvem mi ne? Ama sizinle beraber şimdi yukarıya çıkalım. <laughs> Çok mutluyum. Çok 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 mutluyum arkadaşlar. Şöyle kameramı da çevireyim. Şuradan bir başlayalım. Arkasını yakmadık ve ben çok acele ettim. Hemen pürmüzü verdim ama sıkıntı değil. Eyüp e, bize tekrar ulaştırır. Yanlarını yaktık, içlerini yaktık. Ve bakın arkadaşlar. Böyle süsler de yaptım ben. Böyle kendim yaptım bunları. Vardı benim toplarım. Buraya da böyle deniz yıldızlarını yaptım. Şuraya da görüyorsunuz. Gökis Happy Life. Aslında bunlar M harfi ama E harfim kalmadığı için bunları E olarak kullandım. Meleklerimi de koydum. Böyle Ikea'dan e, mumlarım vardı. Onları da koydum. E, pilli. Kitaplarımı da yerleştirdim. Bu tarafı da böyle. İlk önce böyle e, bu tarafa koyduk e, ama çok böyle göstermedi kendini. Yani göstermedi derken böyle yuvarlak olduğu için duvar çok güzel durmadı. E, biz de buraya böyle girişe koymaya karar verdik. Hem Erkan'ın masasını da bir şekilde böyle bir e, duvar ay- ayırdı. Güzel oldu ya, ben çok çok beğendim arkadaşlar. Bunlar da yeni, yeni kitaplarım. Beyza Alkoç e, hayranlığı başladı. Bilmiyorum, yazı stili, anlatımı e, çok hoşuma gidiyor. İlk okuduğum e, şu kar küresiyle kar tanesiydi. Ay yoruldum. Ondan sonra bu karantinayı komple bitirdim. Şimdi bunlar daha yeni kitapları, daha geçen gün aldım. İşte e, Sıfır, Asansör ve bu Sokak Nöbetçileri, bunu çok merak ediyorum. Aslı Arslan'ın kitabı. Onları yani şuradan itibaren daha okumam gereken kitaplar. Şurası e, yeni olan, yani yeni olanlar. Aşağıda zaten şey okuyorum.
Ne okuyordum ben? Enkaz Altındakiler. O da çok heyecanlı. O da Beyza'nın. Şunun e, F, Ç, P, P olanı en sonu, onu bilmiyorum. Bir şekilde kaybettim ben onu. Ama alacağım, bir şeyde dursun. Çünkü bunları da okudum. Zaten Gülseren Budayıcıoğlu hepsini okudum. Sadece son kitabını almadım. E, bu Piyalar, işte şunu çok beğenerek okudum arkadaşlar. Melekler Zamanı. Çok hoşuma giderek okudum. Yani böyle böyle kitaplarımı da buraya koydum. Ondan sonra cuma işte tarot kartlarımı koydum. Melek kartlarımı koydum. Tarot kartlarını abim yanlış almıştı. Ben melek kartı istiyordum. Ama e, olsun, tarotta baka, bakabilirim yani sizlere. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar ya? Sizinle paylaşayım istedim. Gerçekten ben çok çok mutlu oldum. Çok şeker oldu. Çok harika oldu. Yani tabii ki zevkle renkler. Ama ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bakayım sizinle. Çoktan beri bu tarafa çıkmadık. Burası da eminim leş gibidir. Bizim bu taraflar. Yarın öbür gün arkadaşlar şuraya e, üstü açık olmuş olacak. Burası böyle bir teras yapmak istiyoruz. Yani çıkışını yatak odasının camından yapacağız. Oraya arka tarafına bir basamak koyacak. Çünkü bu birazcık yükselecek tabii düzleşmesi için. Ama çok böyle şey değil yani, çok büyük şeyler harcamayacağız. Sadece bir platform yapılacak düzleşsin diye. Önüne de böyle e, bir korum, korkuluk olacak. Çok güzel e, olacak eminim. Bu burada duruyor. Kimse bilmiyor, etmiyor. Bu da böyle duruyor. Sıla ile Pars'ın yatakları zaten hala orada. Böyle şimdi aşağıya inelim. Kahvemizi içelim. Ondan sonra cuma. Ha, Erkan da bu arada Süleyman abiyle beraber bizim yan komşuyla balığa gittiler. Sabah saat yedide kalktılar. Balığa gittiler onlar. Ee, bakalım balık tutmayı becerebilecekler mi? Değil mi? Tamam o zaman. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bizim Dalyan'ın meşhur Kırmızı Gölü. Kırmızı Gölü değil, Kalpli Gölü. Ee, Ağustos, Eylül aylarında kızarmaya başlıyor. Şimdi tabii tepe yok, yüksekte e, olsaydım daha güzel görürdünüz. Yani şurası böyle kalp şekli. Buradan da Nurcan'a selamlar olsun. Dün konuşmuştuk. Bugün de tesadüfen gerçekten Emine ablamla beraber geldik. Emine ablam benim güzel komşum. Berlin. <laughs> Bakın şimdi güneş vuruyor. Kızı, kızıllığını görüyorsunuz. Sonra işte Ekim'de falan e, açılacak rengi. Böyle kızarıyor. Şöyle de arkamı döneyim. Arkası deniz. Şöyle. Eski okul yukarıda.
Geziyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, akşamı denizde bitiriyoruz. Süleyman abiler sayesinde bu sene ikinci mi? İkinci denize gelişim. Şöyle sizinle güneşin batışını da paylaşayım. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama çok güzel bir şekilde yine batıyor güneş. Artık güneş e, yavaş yavaş tekrar sola doğru kayıyor. Yani yavaş yavaş kışa doğru, sonbahara doğru gidiyoruz. Çünkü yaz tam ortasında, Bozcaada'nın ortasında batıyor. Ama böyle yavaş yavaş sola doğru kayıyor. Sonra bir ara buralarda falan batıyor. Çok güzel bir görüntü. Sahilimiz böyle. Bu sene e, biraz sezon şey geçiyormuş, boş geçiyormuş. Şöyle zaten bizim evin aşağısı hemen. Hayat çok güzel arkadaşlar. Eğer dermansız bir derdimiz varsa o başka, ama başka hiçbir şey üzülmeye değmiyor bu hayatta. Hayat çok güzel. Bence en büyük şükretmemiz gereken şey gözlerimiz varsa bu dünyanın, yani Allah'ın bize verdiği en büyük hediye gözlerimizin olması. Onun için şükürler olsun, sağlıklıyız. Ne konuşma yaptım, duygusal bir konuşma ama gerçekten benim için bu dünyada gözlerim herhalde en önemli şey, organım diyeyim. Çok güzel. Bu güzellikleri görebilmek, denizi, bulutu, çiçeği, böceği, her şeyi görebilmek çok güzel. Çok güzel batıyor. Neyse. Denizden evimize geldik. Güneşi batırdık. Saat yirmi elli altı arkadaşlar. Sosyete pazarına uğradık. Ezine'de sosyete pazarı var. İki tane dükkanları var. Ee, ben çok cici bici şeyler olduğunu düşünüyorum. Çok güzel şeyler var. Ve ben size aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle suratsız <laughs> tabaklar aldım. altı tane. Bu böyle değişik. Bu değişik. İşte bunun suratı değişik. Bunlardan tek aldım. Yoktu çünkü. Bunlardan ikişer tane aldım. Takım gibi oldu yani. Ee, tanesi yirmi T L. Yani yüz yirmi T L buraya vermiş oldum. Ama çok güzel kahvaltı tabaklarım oldu. Ve şunları aldım arkadaşlar. Bunlardan şimdi e, şöyle açayım. Bunlar yuvarlak. İlk defa böyle yuvarlak aldım. Şöyle göstereyim, gözüküyor mu? Gözüküyor.
Koyu bir yerde göstereyim. Böyle böyle. Ee, yuvarlakları var. Ondan sonra böyle kare olanı var. Onu almıştım. Bunlar ha, bu yazılıymış. Yazısı olsaymış çok daha iyi olurmuş. Bir de şöyle arkada bunlar da ilk aldıklarımdı. Bunlar da Good Morning yazıyor. Böyle bir altılı yapmış oldum bunları da. Saçıma boya aldım. Bir tane Dove e, rolon aldım. Portakal suyu aldım. Orada çünkü kuru fasulyemi, nohutu ısmarladım. E, ısmarladım diyorum, ıslattım. Yarın sabah Allah kısmet ederse kalkınca aşuremi yapacağım. Evet, size aşuremi de gösteririm. Ondan sonra bu videoyu kapatmış oluruz. Şimdilik iyi geceler. Günaydın Gökis Happy Life izleyenleri. Ee, bahsettiğim gibi dün aşureliği ıslatmıştım. Bugün pişirdim. Ee, komşularıma dağıttım. Şu an elimde. Şöyle bir çevireyim. Bakayım. Bir, üç, dört tane daha ve bir tane de kendime şimdi hazırladım. İlk defa ben de şimdi deneyeceğim. Süsledim. Şöyle göstereyim size. Ee, çok başarılı olmuş. Öyle diyor komşularım. Kameramın acaba ekran şeyi, camı mı biraz pis olmuş. Her neyse. E, bunlar malzemelerimi hepsini hazırladım. Az olduğu için gözüme az geldi. E, yine ıslattım. Yarın sabah ya da bu gece gene yapacağım. Güzel oldu. E, Allah'ım kabul etsin inşallah. E, bu arada bilmiyorum, belki merak edenler olur. Alevi değilim, insanım. Yani insan olmak bence e, başarabilmek en büyük lütuftur diye düşünüyorum. Aşurenin hem, hem tadını seviyorum hem de tabii ki inancımıza göre çok önemli bir gün. E, tüm inananların tutmuş olduğu e, oruçları da kabul olsun. Aşureleri de kabul olsun efendim. Allah'ım kabul etsin. Böylelikle bir Gökis Happy Life video günlüğünün sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.